Arkadaşlar ben Yıldırım'da oturuyorum. Fidye Kızık'ta oturuyorum. İnegöl Akıncılar'da bahçem var. Geçerken buradan baktım burada tarım aletleri satıyorlar. Geldim arkadaşın yanına, Allah razı olsun. Çok sıcakkanlı beni karşıladı. Çok güler yüzlü karşıladı. Hiç aklımda yoktu. Bir tane makine verdi bana. Ve makinamı da iyi paraya saydı, aldı. Makine verdi. Makinasına da dört yıl garanti verdi. Dedi ki abi en ufak bir şey olduğu zaman getir bana. Başka yerden aldığın zaman makineyi alıyorsun. Gidiyorsun adama şu işi var diyorsun, tarafına bakmıyor. Allah bu arkadaştan razı olsun. Çok iyi bir esnaf. Bu arkadaşı ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Benim bu videomu seyreden insanlara rica ediyorum. Gelsinler, çayını kahvesini içsinler. Alışveriş yaparlar yapmazlar önemli değil. Arkadaşın insanlığını görsünler. Güler yüzünü görsünler. Tebessümünü görsünler. Allah böyle esnafları bu memlekette inşallah çoğaltır. Bizi illallah dedirttiler. Geçen İnegöl'den gittim, tel aldım. Makineyle çayır kesme teli. Aldım teli üç yüz elli liraya gittim, az ileride baktım iki yüz elli lira. Bu tür esnaflardan Allah bizi muhafaza etsin inşallah. Bu arkadaşımızı ziyaret etmenizi istiyorum ve bu arkadaşıma söz veriyorum, sana çok müşteri getireceğim hemşerim. Allah senden razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Ben Uğur Acar, Hamitler'den geliyorum Kestel'e. Sırf sizin tatlı dilinize, düzgün esnaflığınıza. Telefonla aradığımda da çok ilgilenmiştiniz. Buraya geldiğimizde de çok ilgilendiniz. Biz memnun kaldık. Herkese tavsiye ederiz. Çok teşekkürler.
Öz-Ay Tarım hep sizinle.